Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyun sürpriz bir şekilde tekrar bakıma girdi arkadaşlar. Sabah oyunumuz gecikmeli bir şekilde açılmıştı. 700 milyon indirmeyle alakalı kampanya ve hediyeler de var. Belki girememiş arkadaşlarımız da vardır. Sonrasında oyun kapandı. Şu an itibariyle, ben videoyu çektiğim an itibariyle saatimiz 1'i çeyrek geçiyor. Bir 5-10 dakika önce falan oyun kapanmıştı. Ben de etkinlik maçı oynadığım için yapay zekayı oynatıyordum, fark etmedim. Etkinlik maçı bitti, bir baktım sunucu bakımı yapılıyor. Şu mesajı görüyoruz. Şu an bizde hala devam ediyor. Açacaklardır oyunu ama neden bakıma girdi? Bir sorun mu oldu? Belki güçlendirici Player of the Week kartları ilk defa geldi. Hani Konami açıklama yapmadı. Ne zaman bitecek? Onunla alakalı da açıklamaları yok. Fakat Twitter sayfasına baktığımızda mesela Arap bir arkadaşımızın oyununda bu ekranı görüyoruz. Bu şu demek, sunucu bakımında sınırlandırma getiriyorlar. Herkes bir anda oyuna girmesin. Böyle tekrar dene tekrar dene diyerek uyarı mesajını geçip oyuna devam edebiliyorduk. Konami sunucuyu sınırlandırıyor. Herkesi bir anda almıyordu. Ama bizde şu an bu ekran var. Şu ekran yok. Bizde öncelikle bu ekranın gitmesi lazım. Sunucu bakımının bitmesi lazım. Sonra böyle bir mesaj görürsek arkadaşlar bizde Türkçe olacaktır. Tekrar dene yazar burada. Sınırlı bir şekilde insanları oyuna alıyorlar. Sürekli tekrar deneye bastığımızda da düzeliyor. Hani oyuna giriş yapabiliyorduk. Böyle bir şeyle karşı karşıya kalabiliriz. Konami'den yeni bir açıklama var mı? Hemen tekrardan bakalım. Acil bakım dedi. Yine kontrol ettik. Herhangi bir saat falan vermediler. Belki kısa süreli bir şey de olabilir. Umarız kısa sürelidir, düzeltirler. Herhangi büyük bir sorun olmamıştır diye düşünüyoruz. Sizler de yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.